Yanlış yapıyor baba. Ben onun karısıyım. Çocuklarının annesiyim. Herkese büyüklenebilir. Herkese racon kesebilir. Ama bana babalık yapamaz. Benim babam var.
Çocuklar nerede?
Evdeler. Bir şeyden haberleri yok.
İyi. Sen de çocuklarının yanına git.
Sana sığınmaya gelmedim baba. Haber vermeye geldim. Ben beni hiçe sayan kimsenin yanında durmam. Durmadım. Kocam da olsa böyle, babam da olsa böyle.
Nesrin, kızım. Ben seni kocana telli duvaklı yolladım. Ancak geriye kefenle alırım. Senin bu söylediklerin öfkenin ifadesi. Tamam, öfkelendin. Doğrusunu yaptın. Babanın yanına geldin. Şimdi yine doğrusunu yap, çocuklarının yanına git. Ama unutma. Senin üç tane çocuğun var. Alırken kocanın ne olduğunu biliyordun. Sakın onu tercih et ve senin tercih ettiğin hayatı yüzünden yargılama. Haksız çıkarsın.
Onun bana sözleri vardı.
Söz erkek milleti için sakızdır. Çiğner çiğner atar. Keşke sakız yerine ağzına başka bir şey koymasın. Benim kızım güçlü olacak ki torunlarıma hem analık hem babalık yapacak.
Abla hoş geldin. Çocuklar nerede?
Evdeler. Sen nereden geliyorsun?
Dışarıdan. Arkadaşlarımla birlikteydim.
Torunlarım evde, kızlarım dışarıda. Bu dünyanın gidişi gidiş değil. Hadi evli evine. Tut eline.